Hepinize merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bugün beraber yine PUBG diyecektim az kala. Battlefield 1 oynayacağız. İlk defa oynuyorum ve şu anda Osmanlı olarak oynuyorum. Evet, şu anda cephelere doğru gidiyor ve yerde bombalar var. Evet, düşman bombaları değilmiş, yoksa havaya uçardık. Orada çok pis tank patlamış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi at sürüyorum ve aha düşman gördüm. Geliyorum ula, geliyorum, geleyim, geleyim. Öldü lan yazık. Cumhuriyetim. Arkadaşlar güm indirdim. İndirdim bir tanesini. Gel lan, gel lan. Arkadaşlar öldürdüm onu. Aa, ama biz de gittik. Neyse arkadaşlar, bu sefer yürüyerek gidelim oraya. Bir tane manga arkadaşımla gideyim oraya. Evet, bekliyoruz şu anda. Ateş altında olduğu için D'den hemen basayım ben gideyim. Şu anda D'nin biraz arkasında oluşmuş bulunuyorum. Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Şanlı Türk bayrağımızı. Arkadaşlar hedefimiz şu C'yi, yani komutan bir emir verse anlarım nereye gideceğimizi ama en yakın C şu anda C'ye gideceğiz. Onu indirin lan. Uy, nereden sıktı? Ah be, ölmedi.
We have an armored train en route.
Arkadaşlar zırhlı tren geldi şimdi. Ona binelim isterseniz. Ama daha iyi oldu, o yüzden binemiyorum. Herkes ateş altında ya. Sayıcı olarak gideceğim.
Our armored train has arrived.
Ben yapayım mı?
Evet. Binada oyun sen kimsin lan? Şu binayı patlatacağım, hoşuma gitmedi. Ay. Arkadaşlar video biraz uzun sürebilir. 30 dakika falan sürebilir arkadaşlar çünkü. Ya da sürmeyebilir bilmiyorum ama oyunun bittiği saate kadar sürebilir. Havan topu kuruyorsun kanka, tamam kur. Manga lideri benim arkadaşlar. C'ye ele geçin, gözünü seveyim.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
Hadi ele geçirin lan. Hadi düşmana sık bombardıman. Düşman bombardıman bir. Ve bitti mermi. Lan geri vur. Çık lan şuradan, çık lan. Sen niye kullanıyorsun? Ay. Sen bana mı sıkıyorsun Allah? Gittin mi?
Ya biri beni, evet arkadaşlar gaz bombasıyla birini öldürüp beni iyileştirirse çok sevinirim. Ama oha adam yanında patladı. Evet şu anda C'yi ele geçirdik. Şükür yani. B'ye doğru ilerleyeceğiz şimdi. Ya da dur. B'yi alalım, evet B'yi. Uf.
We have taken objective Charlie.
Beni mi öldüreceksiniz ya? Düşman var mı? Alıyorum sayıyı. Ya beni kimse korumuyor ki. Her taraf düşman dolu arkadaşlar. Yani ölmemi hiç şaşırmıyorum zaten. Osmanlı İmparatorluğu görüyorsunuz. Oy bomba. Ya oyunu, ben bu oyunu gerçekliğini çok seviyorum. Aynı gerçek savaş yani. Aman aman bomba. Hem almak istiyorum hem... Oha. Evet. B'yi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ya da ben bir dakika bir saat değiştireyim arkadaşlar. Hemen değiştirip geldim. O ne lan öyle? Birine bir çekici tespit etti diyorum da.
A sentry kit is available near your location.
E nerede? Aha orada. Lan nerede? Ben şimdi aha sahile iyi de. Alalım madem, ne olur ne olmaz. İyiymiş. Havan topumuzu şuraya kuralım. Uf ne oluyor? Ha ya. Lan düşman mıydı o? Ya bombalar düşüyor. Ya o kadar burada asker şehit ettik ama alamadık oraları.
We are losing objective Charlie.
Tren yardırıyor vallahi. Aha düşman. Gitti. Uf dibinde bomba. Lan lan lan. Çok kolay ölürüm biri bana sıkarsa bizim bombalar. Lan. Evet. Aha. Uf. Evet. Sniper'cım olsam diyorum da. Bir kere neyse ben seyirci olacağım. Ben seyirciyi çok seviyorum. Nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Size de tercih ediyorum. Böyle bir özelliği var diyeceğim de yokmuş bunda. Böyle bunu koyup alabiliyorum böyle kendime.
Şu sıhhi yardım çantasını al.
Şunu şöyle şuradan.
We are losing objective Charlie.
Lan of. Ya adamlar iyi oynuyor ya. Ne diyeyim ama iyi oynuyorlar. Hem de silahları da iyi ama. Evet şu anda oyuna bitmesine az kaldı şu anda. 744 kişi ölmüş bizden. Düşmanı 823 kişi vurmuş bizden. Şu anda oha. Heh. Evet. Girdik içeri. Tamam. Allah sana. Allah şunu da al. Al. Gel oğlum gel lan gel hadi gel.
We have taken objective Butter.
Yardım var mı? Yardım geliyor. Hadi yardım hadi yardım hadi yardım hadi yardım. Hadi. Hadi be. Arkadaşlar Şükür Bey'i aldık. Ben trene bineceğim. Trenden bombalayacağım valla. Ben treni bombalayacaktım lan. Git lan tren. Lan şunu vurun be, şunu vurun be, şunu vurun. Şöyle sık havaya. Sık havaya. Bonk bonk. Hadi patla bonk. Bonk. Bitti.
We are losing objective Charlie.
Lan öldürün lan şunu. At açık. Kaç kaç ulan kaç. Lan. Lan ata yazık oldu be.
We have lost objective Charlie.
Ben biraz uzaktan oynayacağım. Evet arkadaşlar videoyu çok uzun, uzun tutmayacağım. Biraz yarıda bölebilirim. Uf, birine kan çıktı çok pis.
O taraflara dikkat et.
Evet. Benim bir arada yanımda da Kerem var bu arada. Kerem'i unutmuşuz. Tabancadan dağılacağım oraya. Başka bir şansım yok.
Hedefi müdafaa ediyoruz.
Oraya koruyorum lan. Ne oluyor lan? Lan dibimize dibimize bomba düşmüyor lan. O adam lan. Tamam ele geçirdik orayı.
We have taken objective Charlie.
Tamam dostlar şimdi nereye de geçecek? Tek A kaldı, A'ya geçelim. A lan.
Hedefi ele geçirin.
A'yı alın lan.
Doğru mu? Terfi ettirdik. Yehu. Çavuş olduk. Millet düşüyor ya.
We are losing objective Charlie.
Uf. Ya göremiyorum ki adamları. Her taraf sis duman içinde. Trenimizi patlatmışlar mı? Hayır.
Bir tane tankları var.
Nerede?
Bak orada kırmızı bölgede. Bak şu ileride.
Bakalım oraya o zaman. Aha. Çıkar o küçük kafanı. Uy.
A sentry kit is available near your location.
Nerede nöbetçi kiti o zaman? Ya görüyorum da nerede? Ya arkadaşlar neredeyse yorumlar yazarsınız.
Be aware.
Ha, ben böyle işim gel ulan seni bıçaklayacağım gel. Lan adam nerede?
Yanıyor yanıyor.
Yanıyorum anne. Oh. Sığıyıcı var tam dibimde. Nöbetçi gitti neredesin? Bu adam almış. Sakın. Her taraf mahvolmuş ya. Bari ben de biraz mahvedeyim. Hoppa. Buradan kimse çıkamaz. Kendisi patlasın. Ama niye patlamadı? Zafer. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar video. Bugünlük bu kadar yeter. Hepinize bye bye.